Evet. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere birlikte Geometry Taş Doors oynuyoruz. Geometry Taş Doors oynuyoruz da. Şurada Larbon da yazması gerekiyor. Larbon. Larbon da yazması gerekiyor. Niye Larbon yazmıyor? Geometry Taş DASH olsaydı burada DASH böyle olurdu arkadaşlar. Larbon yazmıyor. Geometry Taş DASH yazmıyor. Arkadaşlar ben şimdi görmedim. Şuradamış Larbon. Sarı oranı görüyor musunuz? Oradaki Larbon'muş. Tamam ya. Şimdi yavaştan geçti. Şu video ben bunu 3 liraya alarak denemiştim. Yani bitirip 3 parayı alabildim arkadaşlar. Ama az kalsın da 3 parayı alıp 700 yapıyordum. Yapamadım. 96 yaptım 3 parayı alıp sürekli. Yani sürekli denedim, hala 96'da. Yani. Kesin bu sefer 3 parayı aramayacağım. Bir parayı alacağım. Bir. Ama ben sondaki parayı bilmiyorum ben. Ha, tamam. Dur. Arkadaşlar şimdi evet, iniyoruz. Oh, bir para, iki parayı aldım arkadaşlar. İki. Son iki kaldı. Ya uzaktan zıplayacağım. Arkadaşlar anladım. Bir dakikada uzaktan zıplayacağım. Eğer başarabilirsem 3 parayı almış olacağım. Ben niye bunu denemedim ya? Bu ne be? Oğlum bu çok kolay oyun. Dur şimdi. Şöyle yapıyoruz. Ye böyle yapıyoruz. Tekrar şöyle yapıyoruz. Ve tekrar böyle yapıyoruz. Ve tekrar şöyle yapıyoruz. Ve tekrar böyle yapıyoruz. Çok kolay oyun. Çıkarım neyse yani. Arkadaşlar bu arada videomuza beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Sizi çok öpüyorum yani.
Bir sonraki, eğer bu videoya 4000 abone like gelirse arkadaşlar ikinci bölümünü çekeceğim Geometri Taş'ın. Sesini biraz kısayım arkadaşlar, belki duyamazsınız. Bu videoya 4000 like, bu videoya 4000 like de abone gelince arkadaşlar şey yapacağım. Geometri Taş'ın ikinci bölümünü çekeceğim. Yani öyle söyleyeyim size. İkinci bölümünü çekmesini istiyorsanız 4000 like de abone olmanız gerekiyor yani. Son uzaktan zıplamayı unuttum ya. Dur yapacağım. Arkadaşlar babam gelseydi şey yapardım. Babam gelseydi tamirciden çekerdim. Çünkü babam telefondaki geometri taş tamirci ondan. Arkadaşlar bu arada yüzümü görmek istiyorsanız kaç abone yapmanız gerekiyor biliyor musun? 1 milyon 84 abone yapmanız gerekiyor yüzümü görmek istiyorsanız. Hadi. Oğlum çok zor lan. Ben bunu nasıl yapayım? Bu çok zor. Ben nasıl yapayım? 3 parası alması çok zor. Ona dedim. Yani 3 parayı alarsak zorlanıyoruz arkadaşlar. Ama yapanlar zorlanmıyor hiç. Çünkü zorları bile yapar. Oo yaptım. Yaptım. Arkadaşlar yaptım. İnşallah %100 yaparım. Ya oğlum tekrardan 96 yaptım ya. Ya arkadaşlar ama yapıyordum. Meşgul arkadaşlar, meşgul bu 96 kaldı. Neyse. Sıra onu ben bunu zaten %100 yaptım. Bunu da %100 yaptım. Bunu bitirmemiz gerekiyor. Ama bunu ben 99 yap. Ben bunu 94 yaptım ya. Ben yaparım. O bunu da 59 yaptım. 100'e çevirdim.
Neyse arkadaşlar. Hemen şöyle yapımıza devam edelim. Evet arkadaşlar, gene öldük oyunda arkadaşlar. MSB. Yani bu bölüm çok zor yapmış. Bir de şu yukarıya bakın. Oğlum nasıl yaptın bu kadar bölüm sen? Kesin hile açık yapmışlardır arkadaşlar. Hile açmışlardır hani. Çok uğraşmıştır arkadaşlar ya da hile yapmışlardır. Al yapıyordum, malmışım. Ben malım şu an arkadaşlar. Ben oyunlarda malım. Arkadaşlar canım Roblox videosu çekmeyi düşünüyor ama çekmeyeceğim. İkinci bölümde 4000 abone gelince çekeceğim Roblox bölümünü. Pot. Ama hile yapıyorsun. Ben böyle şey yapmıyorum ki. Arkadaşlar anam. Oyundan çıkacaktım. Çıkamadım. Sonunda çıktım. Az kalsın öldürerek çıkıyordum yani.
Uf. Telefonu kıracağım şimdi ya, yapamıyorum. Bu 46 yani. Korktum lan. Lan korktum lan. Ama zıplamadım, hile yaptım. Arkadaşlar bunlar hile yapıyor. Ben zıplamadım ki. Hile yapıyor. Tamam. Şöyle zıplamaya devam <laughs> edelim arkadaşlar. Anam. Ama zıpladım. Ondan da zıpladım. Hile yaptım. Oğlum bunlar hile yapıyor arkadaşlar. Arkadaşlar sence ben mi yapamıyorum yoksa hile mi yapıyorlar? Yorumlara yazsanıza. Oo, yaptım. Oğlum yaptım mı? O. Nereden? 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 <laughs> Neyse arkadaşlar ya. Keşke video çekerken İngilizce konuşsaydım arkadaşlar. Neyse. Neysedir. Neyse ki öyle. Ama çok zıplıyordum. Çok zıpladım da. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Arkadaşlar devam ediyor. Şuna bakın. Oğlum ben bunu artık %100 mü yapacağım? Yok. Yapmayacakmışım. Ama arkadaşlar ya. Daha 70 yapmıştım. 100 yaptım sanacaktım. 70 yaptım. Oyunu. Oyunu gerçekten bitirmeye çok az kaldı. Aşırı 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 az kaldı. Arkadaşlar öyle az kalmadı. Birazcık 5 20 dakikam kaldı yani. 20 oyundakinde bitirersem o zaman oyunu bitirmiş oluyoruz. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Oha! Oğlum bitirmeme çok az kaldı. 73 mü? Ya 73 çok az arkadaşım. Arkadaşlar 73 az mı? Yoksa 100 mü? Az yorumlara yazın. Arkadaşlar bence ikisi çok. İkisi çok bence. Benim dediğimi yazın arkadaşlar. Ha, ikisi çok. 73 de çok, 100 de çok. Ama 173'ten daha çok. Yani 100 daha çok. Bu kadar video çekmek yeter bence arkadaşlar. Son bir kere deneyelim bunu. Ondan sonra videoyu kapatacağım. Bunu son bir kere deneyeceğim. Eğer tekrar yapamazsam videoyu kapatacağım. Ah, neyse.